Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pijamaskelilerin sakladığı ve çok iyi koruduğu gizemli kasayı açacağız ve içinde ne olduğunu öğreneceğiz. Pijamaskelilerin kendilerine sorduk ama bize içinde ne olduğunu söylemediler. Biz de çok harika bir planla pijamaskelilerin dikkatini dağıtacağız. Kasanın başından ayrıldıkları zaman da koşa koşa gideceğiz ve kasanın içini açacağız ve ne olduğunu öğreneceğiz. Pijamaskelilerin dikkatini dağıtmak için bu bebeği getirdim. Şimdi bu bebeği pijamaskellere doğru ittireceğim. Bebek arabasıyla birlikte pijamaskelilerin yanına gidecek. Pijamaskeliler bebekle ilgilenirken dikkatleri dağılacak ve kasanın başından ayrılacaklar. O sırada da biz devreye gireceğiz. Hadi bebek, bu görevi başaracağını biliyorum. Hadi git ve bizi onurlandır. Of, gitsene. Tamam. Bu da ne? Kimse kıpırdamasın, ne oluyor? Hey, bu bir bebek, sakin olun. Bebek mi? Senin burada ne işin var çocuğum? Aileni mi kaybettin yoksa? Anne. Efendim, konuşmayı bilmiyor galiba. Onu ne yapacağız? Tamam, bebekle ben ilgilenirim. Siz görev yerlerinize geri dönün. Peki efendim, özür dilerim. Aa, çok tatlı. Hey, sen de yerine dön. Aa, tamam tamam, özür dilerim. Gel bakalım şirin bebek, senin aileni bulalım şimdi. Ay, araba kayıyor. Aa, çok hızlanıyor, yavaş yavaş. Aa, ne kadar dengesiz bir arabaymış bu. Ah. Hey kaptan, iyi misin? Aa, ben başımın çaresine bakarım. Bebekle ilgilenin. Hey bebekçik, iyi misin? Çocuklar, yardım edin de şu arabayı bir kaldıralım. Tamam, geliyorum. İnge, inge, anne. <laughs> Ağlama bebekçik, tamam, anneni bulacağız. Geldim, hadi arabayı kaldıralım. Of, çok ağır bir arabaymış bu. Evet evet, gerçekten çok ağır. Çok da zor sürülüyor. Dengesini kaybettim, düştüm ben de. Hey çocuklar, ben de yardıma geliyorum. Ah. Of, bu kadar sert olmasını beklemiyordum. Hadi birlikte kaldırabiliriz. Yardım edin. Ah. Tamam, oldu. Bir kere binebilir miyim? Hey, bebeğin arabasından in. Tamam ya, hemen de kızıyorsun. Gel bebekçik, seni geri arabana bindirelim. <laughs> İnge, inge. Arabasına koyduk ama ağlamaya devam ediyor. Ne yapacağız? Onu eğlendirmeliyiz. Bu arada efendim, siz iyi misiniz? Diğerleri bebekle ilgileniyor. Of, bebeğin arabası ayağımın üstünden geçti. Ayağa kalkamıyorum. Galiba ayağım kırıldı. Ambulans çağırmamı ister misiniz? Evet, çok acıyor. Çabuk. Tamam, hemen ambulans çağırıyorum. Bakalım kimler varmış burada. <laughs> Bebek planı işe yaramış gibi gözüküyor. Kimse burada değil. Ama kasayı şimdi açarsam eğer beni görebilirler ve yakalarlar. İyice uzaklaşmalarını bekleyeyim burada. <laughs> <laughs> Plan tahmin ettiğimden de hızlı ilerliyor. Çocuklar, bebeği jel havuzuna gönderin. Götürün. Orada eğlenir, ağlamayı keser belki. Ailesini bulana kadar orada kalsın. Peki efendim, hemen götürüyoruz. Jel havuzunda bu bebekçik çok eğlenecek. İşte geldik. Bebeği jel havuzuna getirmek harika bir fikirdi. Kaydıraktan kayarken çok eğlenecek. Küçük bebekçik nasıl kaydıraktan kayabilir ki? Merdivenlerine nasıl çıkacak kaydırağın? Ben bile zor çıkıyorum neredeyse. Kayıyorum. üç, iki, bir. Oho! Aa! Ay, ne zamandır kaymıyoruz. Bu jel yapış yapış olmuş. Iy. Of, her yerim yapıştı ya. Bebekçiye dikkat edin, o da yapışmasın. Ben burada kurumayı bekleyeceğim. Ama haklısın, doğru. Küçücük bebek kaydırağın merdivenlerinden çıkamaz. Ve diğer kertenkele çocuğun dediği gibi jel havuzuna yapışabilir. Bu bebek için tehlikeli olur. Bu jelli havuz bebekler için değil. Onu başka bir yere götürelim. Haklısın. Hadi gidelim. Noni noni noni. Çabuk onu ambulansa bindirin. Tamam tamam tamam. Ben buradayım efendim, merak etmeyin. Sizin sağlığınız daha öncelikli. Hoşçakalın. Noni noni noni. Nöbet yerime geç, geri geçeyim. Aa, kimse kalmamış, ne güzel. Sessiz oldu bir ortalık. Bir tek kertenkele çocuk kaldı. Ama öbür tarafta, yanına gidene kadar beni görür yakalayabilir. Buraya tırmanayım. Tamam. Buradan üstten yakalayacağım. Asla geleceğimi beklemeyecek. üç, iki, bir. Burası da çok yüksekmiş ya. Aa. Aa. <laughs> Tamam, işe yaradı. Artık pijamaskelilerin kasasında ne olduğunu öğrenebileceğim. Hadi açalım. Açılmıyor. Ay, ne varmış bu kasada ya? He, şimdi anladım. Buraya şifre yapmışlar. Şifrenin ne olduğunu çözmemiz gerek. Ben nereden bulacağım şimdi bu şifreyi? Kertenkele çocuk, şifreyi biliyor musun? Of Romeo, biliyorum ama sana asla söylemem. Şifreyi söylersen sana ambulans çağırırım. Yere düştüğünde ayağın burkulmuş olmalı. Eğer ambulans hemen gelmezse ve tedavi etmezse bir daha eskisi gibi yürüyemeyebilirsin. Hadi şifreyi söyle bana. Bir daha eskisi gibi yürüyemez miyim? Ne? Ayağım çok acıyor, tamam. Şifre benden değerli değil. Hadi ambulans çağır. Önce şifreyi söyle.
Tamam, söylüyorum. kırk dört yirmi iki. <laughs> Yaşasın. Artık kasada ne olduğunu öğrenebilirim. Hey, ambulans çağıracaktın. Ambulansı sonra çağırırız. Önce buna bakalım. Bu daha çok merak ediyorum. kırk dört ve yirmi iki. Tamam, açıl susam açıl. Açıyoruz. Açıyoruz. İşte açılıyor. <laughs> İşte geldim. Tatlı bebeği bir yere götürmenize gerek yok. Onun için bebek boyu tatlı minik bir havuz yaptım. Biz jel havuzunda yüzerken o da burada yüzsün. Hem de hiç tehlikeli değil, boyunu bile geçmiyor. Uuu, yaşasın. Harika. Hepimiz aynı anda havuza girebiliriz o zaman. Kimsenin bebeğe bakmasına gerek yok. Gel bakalım bebekcik, hadi. Eğlence vakti. Anne. Uuu, ne kadar akıllı bir bebeksin sen. Hadi havuza gir. Hey, ne yapıyorsunuz siz? Durun çabuk. Of, iki dakika dinlendim, hemen saçma sapan işlerle uğraşıyorsunuz. Bebeklerin dayanıklılığının çok düşük olduğunu bilmiyor musunuz? Of, suya bak, buz gibi. Bebek buraya girerse kesin hasta olur. Bebeği hasta mı etmeye çalışıyorsunuz siz? Aa, haklısın, doğru söylüyor. Hasta olabilir. Hatta bebek arabasından çıkardığımız için bile hasta olabilir. Üşüyordur şimdi kesin. Anne, anne, evet. Evet diyor bak. Hadi bebek arabasına geri bindirelim. İyi madem girmiyorsa ben girerim. O. Gel bakalım bebekçik. Özür dileriz. Az kalsın seni hasta edecektik. Anneni bulabilseydik bir senden kurtulurduk ama neyse, gel aramaya devam edelim. Ve gizemli kasanın içinden bir kasa dolusu altın çıkar. Bu da ne? Bu da ne? Pijamaskeliler, inanmıyorum size, bu ne böyle? Kocaman kasanın içine küçücük sürpriz yumurta mı koydunuz? Of ya, bunun için mi uğraştım o kadar ben? Hepsi sürpriz yumurta için miydi? Bu ne? Ay, olamaz, alarm ötmeye başladı. Olamaz, kasanın alarmı ötüyor. Hemen gitmeliyim. Bu ses. Çocuklar, duyuyor musunuz? Kasanın alarmı ötüyor. Hemen gitmeliyiz. Olamaz, kasa mı? Kasa mı? Eyvah. <laughs> Çocuklar, kasanın alarmı ötüyor. Hemen toplanın. Olamaz, kasanın alarmı mı ötüyor? Hemen gitmeliyiz. Kasa mı dediniz? Nasıl olur? Hadi gidiyoruz hemen, süper kedi hızı. Doğru mu duyduk? Kasa mı dedi? Süper kedi hızı. Eyvah, bu gerçek olamaz.
Oh. Hey, ne oluyor ya? Siz nereden çıktınız böyle? Kasaya izinsiz giriş yaptığın için suçlusun. Suçlu değilim, suçlu değilim. Bir şey çalmadım. Söz veriyorum. Ay, gerçekten. Bir şey çalmış mı çalmamış mı kontrol edin. Tamam, ben bakayım. Bakalım sürpriz yumurtaların hepsi tam mı? Siz bu sürpriz yumurtaları neden bu kadar iyi koruyorsunuz ki? Anlamadım. Ben de gizemli bir şey vardır sandım. Onun için açmıştım kasanızı. Hey, herkes sessiz olsun. Kimse bir şey demesin. Tamam. Yoksa bu sürpriz yumurtaların içinde altın mı saklıyorsunuz? Olamaz. Nereden bildin? Bu bilgiyi sana kim söyledi? Ne? Ben şaka yapmıştım. Gerçekten altın mı var bunların içinde? <laughs> Bunu öğrendiğim iyi oldu. Hayır Romeo, bunu öğrendiğin hiç iyi olmadı. Bunu öğrendiğin için seni tutuklamamız gerek. Aa, of, olamaz. Tamam, kimseye söylemeyeceğim, söz veriyorum. Sana güvenemeyiz Romeo, üzgünüz. Of, niye söyledim ki ben bunu? Şuradan kaçsam. Dur bakalım. Of. Gel. Kasa kaptanı sendin değil mi? Seninle konuşmamız gerek. Romeo kasayı açarken siz neredeydiniz? Burada dört tane de kertenkele çocuğun olması gerekiyordu. Aa doğru, bebeği ne yaptınız küçük bebekcik? Ee, biz onu kasanın alarmını duyunca bırakıp geldik. Küçücük bebeği nasıl ortalıkta bırakırsınız? Gidin onu kurtarın çabuk. Tamam efendim, özür dileriz. Bebek mi? Evet, bir tane yalnız bir bebek geldi arabasıyla birlikte. Onu kurtarmaya çalışıyorduk. Ailesine teslim etmeye çalışıyorduk. He. Altınlardan daha değerli değil, boş ver. İyi ki bebeği korumuşsunuz. Ee, o bebeği bana geri verin. Annesine götürmem gerek. Annesi nerede olduğunu biliyor musun? Evet evet. Annesi biraz gezdirmem için bana vermişti. Ben de kasayı açmak için onu birazcık kullanmış olabilirim. Ama merak etmeyin, zaten robot bebek o, gerçek değil. Robot mu? Öyle bir şey mi varmış? Evet evet, onu ben icat etmiştim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kasanın içinde ne olduğunu öğrendik. Gizemli kasa falan değilmiş bu. Sürpriz yumurtaların içinde altın olduğunu unuttuk varsayarsak. O altınlar için geri geleceğim, merak etmeyin. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.